Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için fiiller, çekimli fiiller ve ek fiiller konu başlığını seçtik. Bu konu başlığı ile ilgili Ö S Y M her yıl ama her yıl bir tane soru vermektedir sevgili arkadaşlar. Dikkatli dinleyin ve soru çözümlerimizde arada sırada durdurup notlarınızı almayı ihmal etmeyin. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Soru şöyle. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türü yönünden farklıdır derse bu tarz sorularda yapmanız gereken şey tür sorusunu sorduğunda isim mi ya da fiil mi olduğuna bakacaksınız. Kelimenin köküne baktık. Gitmek fiil köklü. Baş isim köklü. Uçmak fiil köklü. Evet, soruyu cevabını yakaladık. Gitmek, uçmak fiil, kızmak fiil. Varmak sözcüğüne dikkat edin sevgili arkadaşlar. Varmak sözcüğü sesteş bir kelimedir. O zaman cümlenin kendisiyle bakmak gerekiyor. Fiil de isim de olabiliyor bunlar. Zorlu bir yolculuğun ardından arabamız kasabaya vardı dediğinizde bu bir fiil ifade eden sözcük olduğu için baş sözcüğüne biz isim deyip geçeceğiz bu tarz soruları sevgili arkadaşlar. Böyle çözmeniz gerekiyor. Yani tür dediğinde isim mi fiil mi olduğuna dikkat ederseniz çok problem yaşamazsınız. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi yüklem ötekilerinden farklı bir kiptedir? Sevgili arkadaşlar, kip Türkçe'de ya haber ya da dilek kipi olarak ikiye ayrılır. Haber kipi dediğim gibi e, bildiğiniz gelecek zaman, geniş zaman, şimdiki zaman, görülen geçmiş ve duyulan geçmiş olarak ayrılır. Dilek tasarlama kipi olarak baktığınızda emir, istek, gereklilik ve şart. Şimdi ben buradaki fiillere bakıyorum. Dayanıyor, fiilin altını çizdim. Sağlamış, fiilin altını çizdim. Görebiliriz, fiilin altını çizdim. Eklemeliyiz, fiilin altını çizdim. Ve oluşturur, fiilin altını çizdim. Sevgili arkadaşlar, yor eki şimdiki zaman haber kipiyle çekimlendiğini söyleyebilirsiniz. Sağlamış yine haber kipi geçmiş zaman olarak kullanmış. Görebilmek, ir sesi var burada. İr sesi bizim geniş zamanımız, yani haber kipiyle çekimlenmiş hali. Yine ur ir dediğimiz geniş zamanla ifade ettiğimiz haber kipiyle çekimlenmiş. Ama eklemelisiniz dediğinizde arkadaşlar meli malı gereklilik kipi, yani dilek tasarlama kipi olduğu için diğerlerinden farklı olan şık D şıkkı deyip geçeceğiz arkadaşlar. Üçüncü soru. Şimdi bu soruda yüklemi zaman anlamı yoktur. Yani zaman dediğin şey haber kipinden bahsediyor. Hemen yüklemlere bakıyorum. Kapılmışım, çizdim altını. Yakınlaşırlar, yine altını çizdim. Devam edecek, yine çizdim arkadaşlar. Devam edecek. Ee, inanmakta zorlanır dediğinizde yine çizdim. Nasıl insan kend, insan kendiliğinden öğreniyor ee, dedim. Yine altını çizdim öğreniyor kelimesinin.
Burada inanalım kelimesinin altını çizdim. Sevgili arkadaşlar, mış bir haber kipi mi, yani zaman ifade eden mi? Evet. Yakınlaşırlar dediğinde yakından yakınlaşmak, yakınlaşır dediğinizde bu geniş zaman yine haber kipi. Devam edecek dediğinizde yine haber kipi. Zorlanır dediğinizde geniş zaman haber kipi. Öğreniyor şimdiki zaman olduğu için haber kipi ama inanalım dediğinizde istek ekiyle çekimlendiğiniz için bu bir haber zaman ifade eden bir sözcük değil sevgili arkadaşlar. Bu tarz soruları böyle çözeceksiniz. Bir sonraki soruya baktığınızda bu soruda bizden istediği şey şu. Çekimli kaç tane çekimli fiil olması. Arkadaşlar Türkçe'de çekimli fiili ben bu formülle bulurum. Formülümüz ne? Öncelikle kelimenin kökü fiil olacak. Ha, ömrüm diyorum. Demek fiilinden mi geliyor? Evet. Sonra kip gelecek. Gelmiş mi? Gelmiş. Tamam. Sonra şahıs eki gelmiş. Bir. Ömrüm diyorum şimdi ömrüm. Üzgün bir çocuksun sen ve yalnız. Öyle kal dediğinizde bakın emir ekiyle çektik. İki. Çünkü bu dünyada sana en çok mutsuzluk yakışıyor dediğinizde yine kip ekiyle kullandığınız üçüncü bir e, çekimli fiil kullanmış oldunuz. Yani üç tane kullandık sevgili arkadaşlar. Bu tarz soruları böyle çözmeye dikkat edin. Bir sonraki soruya bakalım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde hem haber hem de dilek kipi birlikte kullanılmıştır? Bakalım. Yıllanmış bir çınar pusuluk yerin neredeyse gelecek bekledikleri. Arkadaşlar bir çınar pusuluk yerin yıllanmış dediğinde haber kipiyle çekimlendiğini söyleyebilirsiniz. Nerede ise gelecek beklediklerin dediğinizde burada haber ya da dilek kipiyle çekimlenmiş bir sözcük yok. Ya Rab insan olduğundan çektiğim yeter dediğinde yetmekten yeter geniş zaman ifade ediyor. Evet, haber kipiyle çekimlendiğini görüyorsunuz. Gökyüzünden benim hisseme düşeni de ver dediğinizde sevgili arkadaşlar emir ekiyle kullandığınız dilek tasarlama kipi. Evet, ikisi de var. Tamam, cevabını bulduk. Diğerlerine bakalım. Sen idin ve büyüten hep sen olacaksın. Acak ecek haber kipiyle çekimlendiğini görüyorsunuz. Göğsünde akrep diye sakladığın korkuyor. Başka bir şey yok. Ee, yıllar var ben onu hiç unutmadım. O beni sorar mı, hatırlar mı diye dediğinde geniş zamanla ifade eden sadece haber kipiyle çekimlenmiş fiil var burada. Bin yemin etsem de etsase yine şart ekiyle dilek kipiyle çekimlenmiş bir örnek var. Diğerine baktığımızda yine şart ekiyle çekimlenmiş bir örnek görüyorsunuz. Bu sorulara dikkat. Diğer soruda şimdi bu tarz sorularda şuna dikkat edin arkadaşlar. Sizden istedikleri şeyleri tek tek kılış, e, dilek koşul kipiyle çekimlenmesi, birleşik zaman, kişi eki, ek fiil bakmamız gerekiyor. Şimdi bana ne diyor?
Şimdi mezuniyet töreni bir, töreni bir aksilik yaşanmaz, yaşanmadan bitse okul yönetimi ve mezunlar mutlu olacak idi dediğimde sevgili arkadaşlar, burada mutlu olacaktı, mutlu olacak idi dediğinizde iki tane zaman ekinin olduğunu, yani birleşik zaman olduğunu görüyorsunuz. Peki S S A bir bitse dediğinizde dilek şart kipi mi? Evet. Ek fiil mi? Evet. Kişi eki kullanılmamıştır diyor. Arkadaşlar kişi eki, şahıs eki dediğimiz e, birinci tekil şahıs ya da ikinci tekil şahıs eki kullanılmamış. Yani bunların kişi eki kullanılmadı. Ben ve sen kelimesini kullanmadığını görüyorsunuz. E, ama kılış fiili vardır diyor. Mutlu olacaktı. Mezuniyet töreni bir aksilik yaşanmadan bitse okul yönetimi ve öğretmenler mutlu olacaktı. Mutlu olacak olan kim? Okul yönetimi ve öğretmenler. Öznesi var. Peki bunlar e, ne zaman mutlu olacaklardı? Mezuniyet töreninde bir aksilik yaşanmasa mutlu olacaklardı. Yani nesne ifade eden sözcük olmadığı için, yani nesnesi olmadığı için bu sözcüğe kılış fiili diyemezsiniz. Kılış fiili cümlede nesnesi olan, onu sözcüğüne cevap verebilen cümlelerdir. Dikkat edin bunlara. Bir sonraki soruya bakalım. Yine çekimli fiil sorusu sormuş. Evet, hatırlayın yine çekimli fiile baktık. Dedik ki önce fiil kökü olacak, sonra kip eki, sonra şahıs eki. Hemen okumaya başlıyorum. Bir karanlık geliyor. Arkadaşlar gelmek fiil, yor kip ekim bir. Yokluğun ardından ne zaman güneş batsa, batmaktan batsa mı? Evet. Kip ekim de var iki. Bu son gecem diyorum üç. Vazgeç. Bak emir ekiyle yapmış dört. Yalan dünyanın köhne sanatından yetişir bunca keder bunca elem diyorum. Bak yetişmekten yetişir geniş zamanla yapmış. beş oldu. Bunca keder bunca elem dediğimde diyorum kelimesi altı tane burada çekimli fiilin kullandığını söyleyebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sözcükte biz çekimli fiil gördük. Bir sonraki soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde yüklemde fiilin kipinde bir zaman kayması yoktur? Evet. Bu tarz soruları da şıkların içerisine koyar Ö S Y M. Zaman kayması, anlam kayması ifadelerine dikkat edin. Bunları nasıl çözeceksiniz? Bunları bahsedilen zaman ile kastedilen, yani yüklemdeki zamanın birbirine uymaması gerekiyor. Yani verilen işi saat on beş otuza kadar bitiriyoruz değil, bitireceğiz dediğinde anlam kayması yapmış burada. Olmayanı soruyor bana. Endişelenme söz verdi. Yarın gelir demezseniz yarın gelecek dersin. Ecek acak kullanması gerekiyor. Gitti. Hırsızlar güpegündüz bizim eve giriyor. Sanki bu zaman şu saatte yapılıyormuş gibi. Hayır. Girmiş dersin. Yabancı olursanız işimiz az, yardımcı olursanız işimiz az sonra biter. Az sonra bitecek dersiniz arkadaşlar. Az sonra biter demezsiniz. Şu ana kadar girdiğim tüm sınavlarda hep başarılı olmuş. Evet, daha önceki sınavlarla birlikte bu, bu sınavda da başarılı, şu ana kadar eski sınavlardan bahsettiği için geçmiş zamandan bahsetmiş ve doğru ifade Edirne dersiniz. Bu tarz sorulara dikkat. Ö S Y M sever bu tarz soruları.
Bir sonraki soruya bakalım. Yapılmakta olan bir işten bahsediyor. Şey, sevgili arkadaşlar, ben de şefim de şunu söylüyor. Diyor ki şu anda yapılmakta olan iş biz Türkçe'de kullandığımız ekin adı yor eki. Ha, peki başka bir ek kullanıyormuş? Tabii kullanıyoruz. Hangisini kullanıyoruz arkadaşlar? Makta mekteyi kullanıyoruz. Yani makta mekte ekini gördüğünüz anda yor ekinin yerini aldığını bilmeniz gerekiyor. Buraya dikkat arkadaşlar. Şu anda yapılmakta anlamında vermektedir. Ablam yarınki zor sınav için odasında şu anda ders çalışıyor dersiniz. Bu doğru, makta mekteyi kullanabilirsiniz bu tarz sorularda. Bir sonraki soruya geçelim. Yine çekimli fiil olmuş artık. O zaman çekimli fiil nerede aranmaz diye bir soru sorduğumuzda size arkadaşlar çekimli fiili ben isim cümlesinde aramam. Neden? Çünkü bir fiil cümlesi. Bakıyorum. Yalnız geçen ömrün bir uykusuz gecesidir. Bu isim cümlesi. Bunu da aramayın. Bülbülün yatağı bahçeler bağlardır. Bunu da aramayın. Birdenbire kalbi titreten bir dost sesidir. Burada aramayın. Dağ ardında doğan mehtap gibi vurmaktan vurdu derseniz işte burada çekimli fiili arayın sevgili arkadaşlar. Fiil köküne geldikten sonra bir kip eki, sonra da şahıs eki gelirse biz bunlara çekimli fiil diyoruz. Bakalım yine fiil tarzında sorulara. Yüklem istek kipiyle sevgili arkadaşlar yine basit bir soru. İstek kipinin eki ne? E A. Peki ben bunu nasıl yaparım? Bir örnek yazmışım buraya. Birinci tekil şahıs eki ben geleyim. Sen gelesin. O gele ifadesi bizim istek ekiyle çekimlenmiş fiilimizdir. Bakalım. Yüklemlerine bakalım. Anlatacağım derseniz gelecek zaman yaparsın. Çabuk gel dersen emir yaparsın. Götürmelisin dersen melimalı gereklilik yaparsın. Gittiğim tatil beldesindeki günlerimi size anlatayım dersen istek yaparsın arkadaşlar. Bu sorulara bu şekilde çözümlerseniz çok dikkatli olursunuz. Evet, işte önemli bir soru. Benim önem verdiğim güzel bir soru arkadaşlar. Sizden bütün fiillerin özelliğini soruyor. Hangisi yanlıştır? Ey sürüden arkaya kalmış yiğit, arkadaşın gitti, yetiş sen de git. Bak ne diyor ceddi şehidin işit. Durma git evladım uğurlar ola dediğinde emir ekiyle çekimlenmiş fiil mi? Git, işit, tamam. Gitti bu. Şimdiki zaman kipiyle mi çekimlenmiş bir fiil arıyoruz? Diyor, yor sesi bizim şimdiki zaman sesimiz mi? Ekimiz mi? Evet. Durum ve kılış fiilinin örneği ihtiyacımız var. Sevgili arkadaşlar, kılış fiili dedik ki nesne alabilen, durum fiiline de nesne alamayan sözcüklerdir. Peki git dediğinde burada onu git dediğinde durum yapıyorsunuz. Onu diyor dediğinizde kılış yaparsınız. Bu da var. Belirli geçmiş zamanla çekimlendiği şey d, d, t, t dediğimiz belirli zaman eki sözcüğünü gitti kelimesinde bulabilirsiniz. Bütün fiiller biçim ve anlamca olumludur dediğinde burada yanlış bir ifade kullandığı görüyorsunuz. Durma sözcüğü biçimce olumsuz bir sözcük olduğu için doğru cevabımız E şıkkıdır deyip bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Dikkat edin olun bu tarz sorularda.
Ee, hangisi dilek kipiyle çekimlen dilek kipiyle çekimlenmiş fiil yoktur? Arkadaşlar dilek kipini hemen hatırlayın. İstek, gereklilik, şart, e, efendime söyleyeyim emir. Bakalım. Kapıyı çalmadan içeri girmeyiniz. Yüklemin burada. Böyle olmasını hiçbirimiz istemezsiniz herhalde. Yarınki toplantıda sunumu ben yapmalıyım. Tamirat işini biraz ötede yapsalar bari. Bir daha randevuna geç kalma dediğinde emir eki yapıyorsun, şart eki yapıyorsun, gereklilik eki yapıyorsun ve e, emir eki yapıyorsun. Ama mezmaz burada burada geniş zamanın olumsuzu, yani zaman ifade eden sözcük olduğu için dilek kipi olduğunu söyleyemezsiniz. Bu tarz sorulara dikkat. Şimdi gelelim ek fiil tarzında sorulara sevgili arkadaşlar. Küçük bir notum var burada. Notum diyor ki bana ek fiili ben iki görevi olarak sorarım. Bu tarz sorularda gelecekse soru şöyle gelir. Aşağıdakilerden hangisinde ek fiil farklı görevde kullanılmıştır diye sorar. Bakın dikkat, tekrar hatırlatıyorum. Ek fiilin farklı görevi. Birinci görev, isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapması, basit zamanlı sözcüklere gelerek onları birleşik zaman yapması. Kim bunlar? İdi, imiş, ise ve geniş zamanın eki olan dır ekidir. Biz bunları dır sesini aynı zamanda isim soylu sözcüklere getirir ve yüklem yaparız. Peki basit zamanlıya dediğimiz şeyi birleşik zaman nasıl yaparız? Rivayet yapacaksak ikinci kip ekimiz mişle biter. Hikaye ile yapacaksanız ikinci kip ekim, bakın ikinci kip eki diyorum çünkü birleşik zaman diyorsunuz. Dikkat. İdi ile yaparsınız. İkinci kip ekim şartsa S S A ile bitirirsiniz. Bakıyorum. Altı çizili sözcüklerin hangisinde ek eylem yoktur? Konuşur idi. Bakın. Konuşmak sözcüğüne baktığınızda konuşmak fiili sonra geniş zaman ekini aldığını, sonra idi sözcüğünü basit zamanlı birleşik zaman yaptığını görüyorsunuz. Reddederdi aynı mantık. Reddeder idi yine aynı mantıkla yapmış. Korkar idi dediğinde yine aynı mantıkla yapmış ama gerçekleştirir idi. Tamam, burada da var. Söylese sözcüğünde bakın söylemek kelimesi fiil olduğu için ben fiil söz, soylu sözcüklerde iki tane kip eki aramam lazım. Ama burada bir tane kip eki var. O zaman buradaki S S A bizim ek fiilimiz değil. Buna dikkat arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ek fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır. Evet, işte soru kalıbı bu tarzda gelir. Aşağıdakilerden hangisinde ek fiil farklı görevde? O zaman birinci görevi ve ikinci görevi tekrar hatırlatmak istiyorum. Basit zamanlı sözcüklere gelip birleşik yapması, isim soylu sözcükleri e, yüklem yapması. Şimdi bakın, aslında hayatta birçok şey çok basit, çok şey basittir.
Ee, ama biz onu zorlaştırıyoruz. Tecrübe denilen şey insanın hayatında yer etmiş olan hayal kırıklıklarının toplamıdır. Bakın basittir isim soylu sözcüğe gelmiş. Yani birinci mantık. Toplamıdır dediğinde yine isim soylu sözcüğe gelmiş. Yani birinci görev, birinci mantık. İnsan ancak sevgi ile hareket eder ise derseniz, bakın hareket etmek fiildir. Geniş zaman almış, geniş zamanın şartını yapmış. Yani ikinci görevde kullanmış. Ha, bunlar birinci görevde kullandığına göre bu farklı kullanıldığını gördük. C şıkkını gördük. Peki diğerine bakıyorum. Kendisi imiş, yine isim soylu sözcüğe gelmiş. Yüklem yapmış. Geniş idi dediğinde yine isim soylu sözcüğe gelip birinci görevde kullanıldığını söyleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soru. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken husus ne? Hangisi yoktur? Şimdiki zaman, birleşik çekimli zaman, e, istek kipi, ek fiil almış isim, emir kipinin olumlu ve olumsuz eklerini arıyorsanız o zaman tek tek arayalım. Bir zamanlar yerde gördüğümüzde alıp öptükten sonra yüksekçe bir yere koyduğumuz ekmek artık yerlerde sürünüyor. Sevgili arkadaşlar, yor sesi bizim şimdiki zaman kipine çekimlendirmiş mi? Evet. Bu davranışın temelinde ekmeğin zararlı olduğu düşüncesi var idi. Sevgili arkadaşlar, buradaki isim soylu sözcüğe getirdin ve yüklem yaptın. Evet. Ekmeği yeme de ne yersen ye. Arkadaşlar yemek fiillerine baktığınızda bir tanesi olumsuzluk eki almış, bir tanesi almamış. Yani bunu söylemeye çalışıyor. Ee, oysa ekmek zararlı olsa idi sevgili arkadaşlar, olmak sase şartı dı da ne yapmış? Şartın hikayesi yapmış. Yani birleşik çekimli fiil birden fazla, evet kalmaz idi, burada da var. Ama istek gibi E A ile çekimlenen bir fiil yok arkadaşlar. Evet. Şimdi bakalım bu soruya. Bu tar bu son sorumuz sevgili arkadaşlar. Bu son sorumuz. Buna dikkat. Aşağıdakilerin hangisine yüklem, yukarıdakilerden hangisine zamir ek eylem alarak yüklem yapmış arkadaşlar. Bir keresinde yüklemlere baktınız. Kızarmamıştı. Geniş idi. Ee, var. Buradaydı. Güzel. Şimdi zamiri hemen hatırlatayım ben size. Zamir ne? Zamir ismin yerini alan sözcüklerdir. Şimdi ben zamiri işaret, kişi, dönüşlülük, belgisizlik ve soru yoluyla yaparken burada kızmak bir kere fiil cümlesi. Geniş sıfat bir sözcük, sıfattan oluşmuş bir sözcük. Bunu zamir yapamam. Var sözcüğü ne diyor? Burada beni ne arayan ne de soran var idi dediğinde, var dediğinde isim olmuş. Güzel idi yine burada sıfat olmuş ama işte burada kelimesine dikkat. İşaret zamiriyle bakın siyah ciltli kitabım az önce burada idi dediğinizde burada sözcüğü zamir yapmışsınız ve idi imiş ise ekimizi aldık ve yüklem yaptık. Yani zamir ek eylem aldı ve yüklem oldu sevgili arkadaşlar.
Bu soru, bu konulara çok dikkat edin. Durdurup durdurup dinleyin videoyu. Ee, önemli bir husus. Ee, herkes e, bu tarz soruları dinlerken de elinden notunu, kalemini alsın. E, notlarını tutmaya tutmayı ihmal etmesin arkadaşlar. İyi günler dilerim. Kendinize iyi bakın.